Evet.
Özetle paranın da ordunun da yani savunma sanayinin sahibi olacak.
Para özelleştirilirse ne olur hocam?
Para özelleştirse ne olur?
Sorusuna bir
Bugün açın Maliye Bakanı internet sitesinde Maliye Bakanı hazinenin hazine nokta gov nokta tr'de Maliye Bakanı da böyle ballandıra ballandıra kendi Twitter'ından verdiği bir müjdeyi hocam sen okuyarak bu şeyi şey yapalım.
hazine, hazine, hazine nokta gov nokta tr. Evet. Evet. Hocam burada ben öğrenciler arasında da anket yaptım üniversitede. Bakın çok önemli. hazine nokta gov nokta tr adresini merak edip de açan yok gibi bir şey yani. Tek tük. Ve parayı özelleştirirse bir devlet ne olur? Ee, geçen sene de ödül almışlar. Ee, sayı iki bin on dört bölü yetmiş dokuz hazine, hazine nokta gov nokta tr adresinde lütfen izleyicilerimiz bakın.
Şu anda siz online girdiniz, bakıyorsunuz.
Herkese de gösterin. Aynen girdim. yirmi iki Mayıs iki bin on dört.
Hocam ödüllerimizi söyler misin devlet olarak?
Ödüllerimizi söylüyorum. Geçen sene de ödül almışız hocam. Ee, aynı ödüllerden. Uluslararası Sermaye Piyasaları ve Finans Dergisi Global Capital, eski adıyla Euroweek. Geçen sene Euroweek'ten almışız. Her yıl tahvil piyasası alanında Bond Awards, tahvil ödülleri adı altında ödüller vermektedir. Ülkemiz yirmi bir Mayıs iki bin on dört tarihinde gerçekleştirilen bu yılki ödül töreninde aşağıda yer alan ödülleri almaya layık bulunmuştur.
Evet.
bir. En başarılı küresel gelişmekte olan piyasa ülke borçlanıcısı. iki. En başarılı Merkez ve Doğu Avrupa borçlanıcısı. <laughs> üç. En başarılı sukuk kira sertifikası borçlanıcısı. Sukuk e, fetvası verenler e, baksın buraya lütfen. Sukuk bir borçlanmaymış. Helal kesim domuz eti. dört. En yenilikçi gelişmekte olan piyasa ihraççısı. E, ihraççısı.
Borçlanıcısı yani. Yani ihraç edici.
İhraç etme fasulye ihracı değil sayın e, izleyiciler. <laughs> Tahvil ihracı. Tahvil ihracı demek borçlanma demek. beş. Piyasa fırsatlarını en hızlı değerlendiren, <laughs> bu çok komik, gelişmekte olan piyasa ihraççısı. Piyasa fırsatlarını en hızlı değerlendiren. Buldum, jet hızıyla borçlanan.
Jet hızıyla borç alırım abi diyor.
Anında hiç bırakmam, hepsini alırım.
Hemen borç alırım diyor yani.
Parayı özelleştiren bir devlet bu zavallılığa mahkumdur.
Yani bu sözün üzerinde söylenecek bir şey yok artık hocam. Yani son olarak yani konumuz savunma.